Bu organizasyona emeği geçen başta belediye başkanımız, müftümüz, S T K'larımız, SULMET başkanımız, İ H Başkanımız ve herkese çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de bir teşekkür de biraz önce ifade edildi. O Kur'an kurslarındaki hocalarımıza ve öğrencilerimize, okullardaki öğretmenlerimize ve öğrencilerimize herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Şu ana kadar yirmi tır yerine ulaştı. Hayır yapmış hayırlarımız yerine ulaştı. beş tırda bugünle beraber yirmi beş tırı Sultanbeyli olarak, Sultanbeyli halkı olarak, Sultanbeyli gönüllüleri olarak yerine getirmiş bulunmaktayız.
Başlatmış olduğumuz kampanyamız Rabbime hamdolsun bugün yirmi beşinci tırı uğurlamakla nihayete ermiş oluyor. Tabii burada sisteme girilmeyen belli e, rakamların da olduğunu ifade etmekle beraber on bir milyon T L rakamına ulaştık. Bu ayın sonuna kadar otuz, otuz tıra kadar ulaşacağımızın da hedefini burada özellikle ifade ediyorum. Kıymetli kaymakamım, bu kapsamda, projemiz kapsamında Gazze'de sıcak yemek dağıtımı, temiz su dağıtımı, battaniye, e, acil e, ameliyat desteği gibi ve çocuk maması desteği gibi çalışmalar da yapılmış oldu. Özellikle SULDEP'in, Sultanbeyli Sivil Toplum Kuruluşları Platformumuzun bu konuda ciddi bir katkısı oldu. Ben SULDEP Başkanımıza ve Sivil Toplum Kuruluşları Platformumuza teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, toplamda on tır ile bizler de İ H H gönüllüleri olarak destekte bulunmuş olduk. Burada da Gazze'de yapılan faaliyetler konusu.
Bizleri ve nesillerimizi Kur'an aydınlık yolundan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ayırma. Onların şefaatine bizleri nail eyle. Kahraman gazilerimizden hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle.